Fenerbahçe'nin yeni sezon forma tanıtımındayız. Yeni sezon formalarını aralarında Afra Saraçoğlu ve Sarp Akkaya'nın da olduğu ünlü isimler tanıttı.
Burada olmak, sizlerle beraber olmak benim için de benim için de çok büyük bir onur, gurur.
Tanıtımda sahneye Ece Seçkin çıktı. Şarkıcı Aleyna Dalveren doğum gününü ünlü isimlerle birlikte kutladı. Serdar Ortaç ve Hande Yener doğum gününde Aleyna Dalveren'i yalnız bırakmadı.
Yani kendime çok güzel bir parti yaptım. Sevdiklerim, bütün herkesi çağırdım. Çok güzel bir parti oluyor.
Evet.
Serdar abim de beni yalnız bırakmadı. Çok çok teşekkür ederim.
İçeride amca diyordu, şimdi abi diyor.
<laughs> Yaşım büyüdükçe küçültüyorum onu.
Ben Aleyna'nın yaşı e, kaça girdi diye söyleyecektim. Gencecik kız kendi yaşından utanıyor.
İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu, dinlemeliydi.
Prodüktörlüğünü ve aranjesini Erdem Kınay'ın üstlendiği Sultan Bozkurt'un Terapi isimli şarkısının lansmanı Alaçatı'da gerçekleştirildi.
Bir şarkı projemiz var bizim. Onun istediği şarkıları beğenmedim. Böyle dosyasını klasörün içine attığım şarkıyı gördüm. İstanbul'da çekildi, Kilyos'ta, Sarıyer'de çekildi. İşte yaza damga gibi vuracak bir şarkı istiyorum dedim. Orada onu gördüm, kaptım.
Kırılınca kalp terapi gerekiyor. Deniz güneş kumsal yaz, niyeti bozmaz, niyeti bozacak.
Uzun bir balayına çıkan Ebru Şahin tatilinden videolar paylaşmaya devam ediyor. Bir başka tatil güzeli Tuba Büyüküstün. Güzel oyuncu tatilden bu paylaşımı yaptı. Aslı Enver çocuklar gibi eğlendiği anların videosunu yayınladı.
Seray Sever yeni doğan bebeğiyle dans ettiği bu sevimli anları takipçileriyle paylaştı.
O balkondaki yastık. Balkondaki yastığı verir misin dedim. O yastığın da yüzünü sökelim, aşağıdan bir kılıf bana getirirsen takarım. Çok kirli.
Kendine özgü tarzı ve farklı tınılarıyla dikkatleri üzerine çeken Emeğin çıkış teklisi sahiden yayınlandı.
Gözümün bebeğinde saklardım seni bebeğim, yanımda durman için daha neler vereyim. Boş sokaklarda seni aradım, yıldızlara sadece seni haykırdım.
Müzik dünyasının özel seslerinden Cem Adrian'ın konserindeyiz. İstanbul'da sahneye çıkan Adrian şarkılarıyla keyifli bir gece yaşattı dinleyenlerine.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok, belki zordur anlaması. Sessizliğinden ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Buray, Malatya'da düzenlenen Kayısı Festivali'nin açılış konserinde sahneye çıktı ve elli bin kişiyi şarkılarıyla eğlendirdi.